Selamlar ballı sütlerim, nasılsınız? Bugün sizlerle Mina ve Jimin olayını konuşacağız. Öncelikle Mina ve Jimin AOA üyeleridir, yani BTS'den Jimin değil. Grup çok güzel, isterseniz bakın. Ve Mina Jimin'in kendisine zorbalık yaptığını iddia etmişti ve birçoğumuz, ben de dahil, buna inandım ve Jimin'e anti oldum diyebilirim. Ama hemen hiçbir kanıt olmadan Jimin'i suçlayamam derken Mina bilekleri kesilmiş bir fotosunu Instagram'a attı ve ben Mina'dan şüphelenmeye başladım. Bunun nedeni bilekleri kesilmiş fotoğrafını Instagram'a atmasıydı çünkü kız popüler ve birçok insan çocuk o fotoğrafı görüyor. İnsan polise haber vermek yerine neden Jimin'i suçlayıp iftira atıp kızı rezil etsin ki? Yani biri size zorbalık yapıyor diyelim, siz bileklerinizi kesip duygu sömürüsü mü yapardınız ve insanlara
Jimin bana zorbalık yaptı, bileklerimi kestim, eheyü intihar etmek istiyorum eheyü
mü derdiniz? Yani bunu Insta'da paylaşmak yerine kendinizi kurtarıp o kişiyi ihbar ederdiniz değil mi? Ben de bunu çok saçma bulup Mina hakkında araştırma yaptım ve bazı yabancı internet siteleri sayesinde çok iyi kanıtlar buldum. Haydi inceleyelim. Öncelikle Mina Jimin'in uygun olmayan şeyler yapıp kendisini odadan attığını söyledi, o yüzden yerde yatmış. Ama bakıyoruz ki Mina bir canlı yayınında, üyelerle ayrı yerde yatıyoruz, hepimizin kendi odası var, demişti. Buradan şunu çıkarıyoruz, madem kendi odası var neden Jimin onu odadan kovmuş ve o yerde yatmış? Gerçekten aşırı mantıksız. Ve konunun daha da derinine indiğimde daha da garip şeyler de buldum. Mina bir dolandırıcıymış. Ablasını ve takipçilerini dolandırmış. İşte kanıtlar. Evet, gerçekten bunları göz önüne çıkartmak beni rahatlattı. Ama yine de iki taraf için de söylüyorum. Hala hiçbir şey kesin değil. O yüzden ne Mina ne Jimin'i şimdilik suçlamayalım. Elbette bir gün her şey su yüzüne çıkacak, kim masum kim suçlu göreceğiz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.